Merhaba arkadaşlar, Kalithea'dayız. Girizgah kısmını geçiyoruz. Hemen gelin işimizi bitirelim. Çok büyük bir yoğunluk var. Gerçekten çok büyük bir yoğunluk var. Türkiye'den değil, bir sürü insan geliyor Yunanistan'a ev almak için. Bu 250-500 kişi bizi, Miço bizi ters köşeye gönderdi. Henüz de hiçbir haber alamadık. Hemen konuya geleyim. Burası 50 metrekare bir daire. 4. katta. Kalithea'nın en ticari bölümlerinden bir tanesi. Kalithea çok yoğun bir semt, çok hızlı kiralama yapılır. 50 metrekarelik bir yer, yaklaşık 400-450 euro minimum kira alır. Fiyatı 120 bin euro buranın. Yeni renove edilmiş. 7 ay önce bir şirket satıyor burayı. 7 ay önce satın almışlar, renove etmişler. Şimdi satıyorlar. Evrakları hazır. Buraya 100 bin euroluk bir mülk daha yapıştırmak gerekir. Burası bir oda. Herhangi bir şeye ihtiyacı yok. Boyaya bile ihtiyacı yok. Hemen kiralanabilir, hemen yaşanabilir bir yer. İki tarafta da balkonu var. Ön ve arka. Burası sineklik, önemli bir şey. Yunanistan'da sineklik önemli bir şey. Sivrisinekler. Bilmiyorum biliyor musunuz? Bu bilgiyi de başka bir kanal vermez. Yunanistan'da kara fatmalar kanatlıdır. Uçarak saldırıyorlar. Ben buraya geldiğim zaman çok şaşırmıştım. Çünkü bizim kara fatmalar mütevazi, hep yerden kara kuvvetleri, buradakiler hava kuvvetleri. Burası oturma odası. Ufak bir yer. Şu alanda, şurada bir ufak bir masa konup çalışma masası şekline getirilebilir. Elektrik ve su tesisatı değiştirildi. Burası banyosu. 50 metrekarelik bir daire içi büyük bir banyosu var gerçekten. Burası duş alanı. Şurası güzel yapmışlar, kötü değil. Burası çok çabuk kiralanır, çok. Bu balkon da kötü bir balkon değil. Yüksek kat olduğu için ışık da alıyor. Şu anda tente var. Bir şey söylemek ışıkla alakalı tam olarak görmeyebilirsiniz ama şurası Dimosthenis Caddesi. Dimosthenis iyi cadde, büyük caddelerden bir tanesi. Burası 10 günde kiralanır. Onun dışında iki tane daha yer göreceğim bugün. Çok büyük bir yoğunluk var. Geri dönüşlerde sıkıntı yaşıyoruz. Banka hesap açılımlarında sıkıntı yaşıyoruz. Vergi numarası almada sıkıntı yaşıyoruz. Hiçbir şey doğru düzgün gitmiyor. Emlak piyasası da tam bir tımarhane durumunda. Bundan sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.